Ezgi, Ezgi, dandili, dandili. Biliyor musun söylemeyi? Biliyorum. Ben sana yapamayacağım ama bak, bende balıklarım var hatta. Bak bir dur. Bak balıklarım var. Ama sen de anneciğim seni ben çiçeklerden böcek. onu söylesin tamam mı? Hadi de. Hadi. Hadi bir söyler misin? Ezgi, şey, Balık. Şey, şey. Sen söyle ben sana bulacağım. Oraya bakıp anneciğim seni. Hadi söyle. Ay, anne. Sen söyle. Seni ben. Sen sevdin onu. Gülmeyin de ya. Evet. evet. Sen ona bakar mısın? Hadi Çok söyle. söyle. Balıkları göster. Hadi bak balıklar var. Hadi balıklara söyle. Hadi oraya bakarasın. Hadi anneciğim. Şişim. Söyle. Anneciğim. Ya anneciğim. <laughs> Şişim. Oraya bakar bir Bak balıklar da seni dinliyor. Bak balıklar da seni dinliyor. Hadi, Bak, da seni dinliyor. hadi. Evet, bir, bir daha. Ezgi'nin da söyler misin? Ezgi'nin dandini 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 şey söyle şimdi anneciğim ya ver çocuğun tepkisi. Seni ben hadi onu söyle. Bak balıklar da seni yani. dinliyorlar bak gülüyorlar sana. Hadi, evet. söyle hadi bakayım. O... Hadi, söyle. hadi anneciğim seni ben hadi söyle. Kızım hadi söyle. Hı, hı. Hadi söyle anneciğim seni ben hadi. Hadi hadi. Şöyle, hadi. hadi başla. Bir, <laughs> iki, üç, dört, Nereye gidiyorsun Ezgi? Ezgi nereye gidiyorsun? Abla ben bulutu da gönderiyorum.